Durmamak kula yakışmaz. Sözünde durmamak bize yakışmaz. Biz söz vermedik mi Resulullah'a? Sözünde durmamak kula yakışmaz. Sözünde durmamak bize yakışmaz. Biz söz vermedik mi Resulullah'a? Sözünde durmamak kula yakışmaz. Sözünde durmamak bize yakışmaz. Biz söz vermedik mi Resulullah'a? Sözünde durmamak kula yakışmaz. Sözünde
Worldwide competing
Allah de.
durmamak bize yakışmaz.
Tour.
Allah-u Teala bizleri zikrinden gafil koymasın arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in 284 tane ayetinde Allah Celle Celaluhu kesiren kesira, beni çokça anacaksınız, zikredeceksiniz diyor. Zikir kalbe ciladır. Zikir kalplerimizi yumuşatır. İnsanlarımızı yumuşatır. Zikirden gafil kalırsak, Allah'ı unutursak çok çileler çekeriz. Taptık Baba bir gün dervişlerini imtihana tabi tutar. Der ki evladım, herkes bir çiçek, bir gül, bir şey getirsin, alsın gelsin der. Dervişleri dergahtan gönderir. Yunus Emre de yanlarında, Yunus da işlerinde. Herkes kimisi gül koparır, kimisi çiçek koparır, kimisi yeşillik koparır. Herkes bir şeyler alır gelir. Yunus Emre de nerede kurumuş bir ağaç, kurumuş bir çöp var, kurumuş bir odun var, onları toplar. Dergaha gelirler. Taptık Baba'nın sadece ve sadece yanına girerken gülerler. Herkes bir ayrı şekilde giriyor. Yunus'un o vaziyette geldiğini gören gülerler. Evladım sen nereden aldın? İşte efendim filanca yerden koparttım sen, filanca yerden koparttım sen, şuradan. Gel bakalım Yunus der Taptık Baba. Elinde şöyle odunlar, kurumuş çiçekler, böcekler. Bu nedir evladım?
Neden bunları getirdin deyince efendim der. Bakın, hangi çiçeğin yanına vardıysam Allah'ı zikrediyordu. Hangi gülün yanına vardıysam Allah'ı zikrediyordu. Hangi ağacın yanına vardıysam Allah'ı zikrediyordu. Allah, Allah. Bakın rüzgar estiği zaman değil mi? Ama biz Allah diyoruz. Allah, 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 Allah. Sesim yok, sesim olmadığı için de ilahi söyleyeceğim aslında olmuyor ama İnşallah başka zaman söyleyeceğiz. Allah'ı zikrediyorlar efendim diyor. Bunlar da Allah'ın zikrinden gafil kalmış. Bunları aldım geldim dergaha diyor. Bunun hiç olmazsa işe yarasın. Anladınız mı ne demek istediğini? Yunus Emre'nin. Biz Allah'ın zikrinden ne kadar gafil kalırsak o kadar işimiz zor. Bazı insanlar, özür dilerim, bizlere akıl nimetini boşuna vermedi. Kapatayım da.